Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la birlikte slime yapacağız. Sonra da slime'ımızla oynayacağız. Otur Rüzgar.
Ablacığım bu ne?
Anlatacağım şimdi. Şimdi burada malzemelerimiz var. Pembe tutkalımız var. Bekle Rüzgar. Sonra burada
Ama iddiadan hepsini doğabiliriz.
e, bunun adı neydi? Boraksımız var. Burada hazır bir tane.
Ama, ama iddiadan, ama iddiadan hepsini doğabiliriz.
Tamam, istersem hepsini koyarız. Sonra burada hazır bir tane slime'ımız var. Video sonunda hazır slime mı daha güzel yoksa otur anlatacağım.
Peki bu ne? Bu ne?
Yoksa Rüzgar'ın yaptığı slime mı daha güzel bakacağız.
Ay o mavisi de var.
İçine simimiz var.
O da bin, o, o ne?
Ve burada bir tane de kokulu e, sabunumuz var. İçine koyacağız onu da. Malzemelerimiz böyle. Şimdi bunu açalım ve dökelim Rüzgar, dur. Otur. Oturur musun yerine?
Ama onda bunu da ortaya Ay onda bunu da
Hayır, önce bunu dökeceğiz. Rüzgar, önce bunu dökeceğiz dedik ama. Dök. Rüzgar önce simi dökmek istedi. Tamam, hepsi bitti. Kapat, koy şimdi onu kenara. Şimdi yapıştırıcımızı döküyoruz. Dur, bunun kapağını açalım, öyle daha hızlı dökülür. Nasıl? Çok güzel renk değil mi bu Rüzgar? Aa, çok güzel. Dur dur. Yardım edeyim sana.
da bu da aldım.
Dur şimdi biraz. Tam bitti. Şimdi dibini dökeyim. Bitti bu. Tam bitti. Rüzgar bitti. Allah Allah.
Bir de bunu.
Şimdi ondan tam onu da dök. Dök. Bunu dök. Al tabağı ters çevir dök. Dur, kaşıkla da ittirelim. Bekle. İttir kaşıkla. Dökemiyor Rüzgar arkadaşlar, masaya döktü. Dur şimdi. Tamam mı? Ver bana onu şimdi. Şimdi karıştır tabaktakileri. İyice karıştır. İyice karıştır. Ay hayır, tut tabağımı tut. Tut tabağımı. Karıştır karıştır.
Sen dur bende.
Sen tut ama dökmeden karıştırır mısın?
Sen dur.
Tuttum, hadi karıştır.
Sen ne cidden orada?
Tamam, bir şey olmaz.
Peki bu da ne ya?
O çatal kaşığı öyle yapmışlar o yüzden. Biraz ben karıştırayım. Bakın böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Sen tut. Ben karıştırayım ya. Sen tut.
Karıştır tamam.
Sen tut ama.
Tut, tut kendin tut. Şimdi birazcık bundan dökeceğiz. Karıştır sen. Ay ama önce bunu sulandırıyoruz. Bir dakika. Rüzgar sen onu karıştır. Suyu da borakslı suyumuzu da hazırladık. Şimdi içine koyacağız. Rüzgar slime'ını hazırlayacak. Bakalım nasıl bir slime olacak. Şu an simli parlak pembe bir şey oldu değil mi Rüzgar? Nasıl, güzel mi?
Hadi dur artık.
Bekle karıştırayım.
Niye?
E, çözünsün içinde. Güzel mi oldu? Rengi nasıl?
Güzel.
Nasıl bir renk oldu?
Güzel hem de oldu.
Parlaksın değil mi? Ve üstüne sürmeyelim, slime bir şey olmaz.
Ama artık bitmedi.
Şimdi hızlı davranacaksın, tamam mı? Karıştır, katılaşacak o. Yardım edeyim mi karıştırmana?
Ay ben
Ama şu an karıştırmazsak katılaşmayacak sonra.
ay ay ben de ama.
Bekle bir saniye ablacığım. Al karıştır, al, al.
Uuu.
Tut tabağını, hızlı hızlı karıştır. Hadi. Karıştırıyoruz hala. Şu an olmaya başladığı slime katılaşıyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bakın. Çok üstüne sıçrattı. Çok eğlenceli bir şey bu slime hazırlamak. Ama Rüzgar tabii biraz sadece kendisi yapmak istediği için. Biraz daha dökeyim mi gel?
Evet.
Her yeri batırdın yani şu an sen. Döktüm. Karıştır karıştır. Hala karıştırıyoruz. Burada biraz tutkalımız kalmış. Onu böyle hepsini dökelim. Rüzgar da karıştırmaya devam ediyor. Burada da hazır bir tane daha mor slime'ımız var. En son belki ikisini birbirine karıştıracağız. Bakacağız. Rüzgar önce bir slime'ını hazırlasın. Hadi. Anlat, konuşmak ister misin arkadaşlarına? Sen hiç konuşmadın.
Arkadaşlar, bütün dilen var.
Evet, bugün slime atıyoruz. Yoruldun mu? Biraz ben karıştırayım.
Yaptım yeter.
Gel. Arkadaşlar slime'ı yaptık ve geldik. Slime'ımız böyle oldu, göstereyim.
Anladım, bu da daha edebildim.
Tamam, bence çok güzel oldu. Böyle pembe puf puf bir slime'ımız oldu ama her yer şu an sim yani. Annemiz bize kızabilir. Çünkü her yerimiz sim oldu. Bakın. Şöyle. Şimdi oyna ablacığım, slime'ını göster bize slime'ını. Uzat bakayım, mıncıklı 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 uzuyor mu bakalım. Oo, çok güzel oldu böyle pembiş pembiş pufuduk pufuduk. Ama hiç uzayan bir slime olmadı. Onun, onun yerine böyle sıkmalık bir slime oldu ve elimize simler yapışıyor. Mor slime'ımız da burada. Şöyle açayım ben. Mor slime'ımızı da burada dökelim. Dur, buraya dökelim. Burada tepsimiz var.
Ne?
Ay.
Tabağı anladım.
Bu da böyle löp diye düştü. Hiç akmadı.
Üstüne diyor.
Aksın. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini birbirine karıştırıp kocaman bir slime yapacağız.
Ye. Ay ay ağzına var adam.
İkisini birbirine karıştırıp kocaman bir slime yapacağız. Bakın. Rüzgar akıtıyor şimdi. Ay çok heyecanlandım. Dur. Bunu böyle koyayım. Hı.
Bak duruyor. Bak bak duruyor.
Evet.
Bak.
Elini, elini çek be.
Ya.
Tamam.
Değdi arkadaşlar, karıştı birbirine ikisi de. Mor ve pembeyi.
Ay bana da ne haber?
Mor ve pembeyi birbirine karıştırdı Rüzgar. Ver kollarını çekeyim gel. Gel buraya da. Evet, yüzü gözü her yeri sim olmuş arkadaşlar bakın. Gel göster yüzünü. Kaşları maşları her yeri sim. Ama çok güzel oldu biliyor musunuz? Karıştır karıştır. Ay. Biraz da slime'ın sesini dinleyelim. Biz susalım, slime sesleri gelsin. Nasıl Rüzgar? Eğlenceli mi slime'la oynamak? Beğendin mi? Ablacığım.
Ay, bu dilemin ayı bizim oldu.
Slime her yeri sim oldu.
Evet.
Aa, her yeri sim olmuş arkadaşlar. Duydunuz mu?
Devden gidiyor, bak acıyor.
Aa, akıyor şimdi arkadaşlar.
A few moments later.
Bunu gösterecek. Uzat uzat. Ay düştü löp diye. Uzamadı.
Bak acıyor.
Evet, akıyor görüyorum. Bence çok güzel oldu slime'ımız ama Rüzgar tam birbirine karıştıramıyor. Gücü yetmedi. Ama bence çok güzel. Ben de şimdi burada küçük bir tane slime yapıyorum. Çok tatlı oluyor. Göstereceğim şimdi sizlere de. Siz de slime'larla oynamayı seviyor musunuz arkadaşlar? Rüzgar çok sevdi şu anda.
Bak.
Wow, çok kocaman ama bu, bakın. Şimdi <laughs> hepsi üstüne yapışırsa. Ama hiç uzamıyor. Neden Rüzgar? Neden hiç uzamadı?
Bak.
Bak, o çok kocaman. Biraz sert mi ama slime'ımız? Çok mu boraks koyduk? Siz kendiniz Rüzgar gibi slime yapabiliyor musunuz arkadaşlar?
Bak.
Bakıyorum. Evet, benim burada yaptığım şey olmadı. Vazgeçtim, yapmayacağım.
Ya.
Olmadı çünkü.
Bak.
Her yer sim yani şu anda. Her yer sim. Biraz ben de oynayayım mı? Tamam oynamıyorum, tamam.
Oh.
Biraz bu, bu tarafa gel.
Ya.
Saçları gözüne geliyor Rüzgar'ın. Evet, sadece uzatacak mısın Rüzgar? Başka bir şey yapmayacak mısın? Çok sıkıcı.
Da oradan neden?
E, başka ne yapacaksın slime'ı? Hiç oynamıyorsun, sadece uzatıyorsun. Gördük biz ne kadar uzadığını slime'ın. Şimdi başka bir şeyler daha yap.
Bu dersi.
O da aksın, tamam. Şimdi slime'ımıza bir şekil vermece oynayalım. Ne şekil verelim slime'ımıza Rüzgar? Hah, işte söyle.
Yaptık ama bundan da var.
Ondan koyduk ama hepsini koyarsan katılaşır. Bak ben onu buraya döktüm. Ben onu bunun içine koydum, öyle döktük. Koyduk yani ondan.
Ondan da var.
Tamam hadi getir koyayım.
Ama bir tane daha.
Koydum, tamam mı? Ay içinden pembe çıktı, bir dakika bakın. Rüzgar tam karıştıramamış. Morun içinden pembeler çıkıyor.
E, e,
Acaba iki renk birbirine karışınca nasıl bir renk olacak? Karıştıralım mı Rüzgar? Renkleri birbirine karıştır.
Aydan ben de.
Ben mi karıştırayım? Karıştırdım ben slime ama yine çok karışmadı yani. Aynı kaldı. İçindeki yıldızlarımız falan gözüktü. Bu kadar.
Ama
Böyle oldu anca slime. Rüzgar bayağı sevdi slime oynamayı. Ay, elimde bir tane yıldız kalmış. Al bunu. Ay. Balon yapabilir misin slime'dan Rüzgar?
ne?
Balon. Hı. Çok eğlenceli. Ve slime'ımız kocaman Rüzgar. O yüzden tam oynayamıyor.
Balon orada.
Evet, balon oldu. Bakın yakından bakın. Bir de dur, yakından görsün arkadaşlar. Bir sürü sim ve yıldız. Ve rüzgar.
Bir tane daha balon bakalım mı?
Sen de ver, ben de yapayım bunu. Ama çok sert oldu slime neden? Ama çok güzel oldu bence. Bakın.
O da dedim de ben oradan.
Ya bu da benim slime'ım oldu. Her yer sim olmasa daha güzel olurdu. Şimdi bir de buraları temizleyeceğiz Rüzgar. Rüzgar temizleyecek değil mi buraları? Siz evde oynadığınız zaman oyuncaklarınızı topluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne oldu? Sıkıldık mı? Bugünlük bu kadar slime oynamak yeter mi? Hem, hem slime yaptık, hem oynadık arkadaşlar, hem de ikisini birbirine karıştırdık.
Peki baklama da orada.
Başka ne koyabilirsin?
Baklama da orada.
Başka bir şey koyulmaz ki içine. Ne koymak istiyorsun başka? Al.
Aa.
Al oyna.
Dedi yüzüne de dolalım.
Neyi koyalım?
Dedi yüzüne de dolalım.
Su mu koyalım? Neden?
Dur dedi diyor.
Hmm.
Yüzüne de dolalım. Dolalım beni.
İçine su koyarsak acaba bu yumuşar mı? Sen konuş arkadaşlarına, ben su getireyim.
Tamam.
Konuş.
Arkadaşlar bütün dilama bize verdik. Bütün dilam vakti daveti müdür ediyor. Bütün dilamını dine tutarlar.
Geldim. Ne konuştun arkadaşlarınla? Şimdi ay.
Tutarlar.
Şimdi çok azıcık su getirdim.
Tamam.
Böyle koydum. Tepsiye dışına dökmemeye çalış.
Yumurtası.
<gasps> Su koyduk içine. Ay. Vıcık vıcık bir şey oldu şu anda.
Yumurtası.
Yumuşadı mı?
Evet.
Evet, bu arada gerçekten yumuşadı.
İyice oyna oyna. Oyna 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 iyice.
Bir yatta da
Ama döktün suyu, döktün. Hala döküyorsun.
bir yatta da bir yatta daha durar.
Köpürdü. Hı. Koydum. Oyna oyna hadi. Tepsiden yaklaştır bunu, batırmasın dışarı. Sen gel buraya. Çok garip bir şey oldu şu anda. İyice karıştır karıştır karıştır. Kaldırma tepsiden ama etraf pislenmesin sonra.
Hatta yok.
Evet iyice hadi suyu emsin, iyice karıştır. Her yer böyle e, vıcık vıcık slime ve su oldu. Koy onu, hayır hayır tepsiye koy. Tepsiye koy. Çok garip bir şey oldu. Göster bize. Parmaklarını böyle bastır üstüne koy. Rüzgar tepsiye koyar mısın? Hı. Şimdi göster bize slime'ını. Parmaklarını böyle batır batır. Bak böyle koy, tepsiye koy bir. Böyle yap. Yap bakayım. Tepsiye koyar mısın?
Niye?
Dökeceksin çünkü etrafı, o yüzden.
Bu tonunu yatta ayarladım.
Bugünlük yeter mi?
Evet.
Evet, bugün arkadaşlar slime yaptık. Hazır slime'ımızla kendi yaptığımız slime'ı karıştırdık. Sonra çok sert geldi ve içine su koyduk. Su koyunca biraz yumuşadı ama çok su oldu her yer. Etrafı bir güzel batırdık. Ama bence çok eğlenceliydi. Siz slime'ları seviyor musunuz? Rüzgar çok sevdi arkadaşlar. Böyle e, birazcık pis, birazcık eğlenceli ve cıvık videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay yap Rüzgar.
Bye bye.
El de salla. Öpücük at arkadaşlarına.
Bye bye.
Ne diyoruz? Like atmayı unutmayın de.
Yardım yanındayım.